Ben de diyorum yarım gözlerinden öperim. Tabii şimdi bolluk her şeyler. Yoklukta büyüttüm ama kusura bakma. <laughs> O, he, sırtımdan indirmiyordum hiç, babamın adı değil.
Niye yokluğumuş? O zamanın zamanı da öyleydi.
He, ne yapayım yarım, sağ olun.
Hepinize selamlar, öpüyor.
Hepinize he.
Ekmek pişiriyor bugün.
Güzeydemeciğim, hayatını anlatabiliyor musun?
Hayatını anlatabiliyor mu diye.
Anladım ama şimdi pek bileme beceremiyorum.
Aa şimdi şey, anlatsana yokluk gördüm ne diyordun ya.
Hangi bunu değil miyim ne beceremem ben hiç. He, beceremem. Yokluk zamanı geldi geçti artık. O, o zamanmış. Şimdiye bakak.
Ha, şimdiden bak.
He, şimdiye bakak. Onlar geldi geçti.
Annem seksen beş yaşında ama on beşli gibi hareketler yapıyor. Fırına ona ekmek pişirmeye geliyor elinde çalıyla.
Maş
He, hiç yaşlılığı yanına yaklaştırmıyor.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Annem, he.
Torunlarım, oğullarım çok güzel bakıyorlar. Allah razı olsun. Onlar önde oldukça ben boyuna genceliyorum tabii.
Ha.
Halimin canı sağ olsun. Ya, sağ olun.
Eski günleri anlatamam mı Güzeydeme?
Anladım ben ya.
Yokluk ne çektim diyordun ya.
He, he. Hangi günü değil? Hangi günü diyeceğim?
Yaşın kaç Güzeydeme?
seksen beş.
seksen altıya gidiyorum.
Allah ömürler versin Güzeydeme.
Bedriye ananla beraber olduk işte. Annen anadı belki. Her şey. He.
Deredeki tarla beraberdi.
He. Ne yapacağım? Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Herkese selamlar.
Aleyküm.
Darmadan Almanya'ya.
Suya gider, su testisin doldurur, doldurur. Suya gider, su testisin doldurur, doldurur. Eve gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur aman.